Eterik beden görünmeyen enerji alanımız. Hayatımız boyunca göremediğimiz ama hissedebildiğimiz bir enerji alanı var etrafımızda. İşte bu enerji alanı bizim eterik bedenimiz. Eterik beden, fiziksel bedenimizi saran ve onunla sürekli konuşan bir enerji alanı gibi. Sağlığımız, duygularımız ve ruh halimizle de çok ilgili. Tıpkı fiziksel bedenimiz gibi eterik bedenimiz de sürekli değişiyor ve dönüşüyor. Düşüncelerimiz, duygularımız, yaşadıklarımız eterik bedenimizi etkiliyor. Eterik beden aslında çok eski bir fikir. Yüzyıllardır farklı kültürlerde ve spiritüel öğretilerde karşımıza çıkıyor. Eski Hint öğretilerindeki yaşam enerjisi prana, Çin tıbbındaki enerji akışı çi ile benzerlikler gösteriyor. Bu bölümde eterik bedenin ne olduğunu daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Tarihsel köklerine de bakarak hayatımızdaki rolünü anlamaya çalışacağız. Eterik beden, fiziksel bedenimizi saran bir enerji alanı. Eterik kelimesi, fiziksel ve ruhsal dünya arasında köprü görevi gören ince bir enerjiyi ifade ediyor. Bu enerji alanını çıplak gözle göremeyiz, ancak bazı kişiler bu enerjiyi hissedebilir. Eterik beden, tarih boyunca farklı kültürlerde farklı isimlerle anılmış. Antik Hint felsefesinde prana olarak bilinen yaşam gücü, eterik bedenin temelini oluşturuyor. Çin tıbbında ise çi veya qi olarak adlandırılan yaşam enerjisi, eterik bedende dolaşıyor. Eterik beden, fiziksel bedenimizde sürekli konuşuyor ve etkileşim halinde. Fiziksel bedenimiz, eterik bedenimizin bir yansıması gibi. Eterik bedenimizdeki enerji akışı fiziksel sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Sağlıklı bir eterik beden, canlı, enerjik ve sağlıklı bir fiziksel beden için olmazsa olmaz. Eğer eterik bedenimizdeki enerji akışı tıkanırsa veya dengesizleşirse, bu durum fiziksel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Eterik beden, fiziksel bedenimizin bir kalıbı gibi davranır. Fiziksel bedenimizdeki her organın, dokunun ve hücrenin eterik bedende bir karşılığı var. Eterik bedendeki enerji akışı, fiziksel bedenimizdeki hücrelerin yenilenmesi ve onarımı için çok önemli. İşte eterik beden ve fiziksel beden arasındaki bu yakın ilişki, enerji şifa tekniklerinin temelini oluşturuyor. Reiki gibi enerji şifa teknikleri, eterik bedendeki enerji akışını dengeleyerek ve blokajları çözerek fiziksel bedende iyileşmeyi desteklemeyi amaçlıyor.
Eterik beden, enerji meridyenleri ve çakralardan oluşan karmaşık bir yapıya sahip. Enerji meridyenleri, eterik bedenimizde enerjinin aktığı kanallar gibidir. Bu meridyenler fiziksel bedenimizdeki organlar ve sistemlerle bağlantılı. Çakralar ise eterik bedenimizdeki enerji merkezleridir. 7 ana çakra, omurga boyunca sıralanmış ve her biri belirli organlar, bezler ve duygularla ilişkili. Çakralar, dönen enerji merkezleri olarak düşünülür ve sağlıklı bir eterik beden için dengeli ve açık olmaları çok önemli. Her çakranın kendine özgü bir rengi, frekansı ve işlevi var. Örneğin, kök çakra temel ihtiyaçlarımızı ve güvenlik duygumuzu yönetirken, kalp çakra sevgi, şefkat ve bağışlayıcılıkla ilişkili. Enerji meridyenleri ve çakralar, eterik bedenin sağlıklı ve dengeli bir şekilde çalışması için olmazsa olmazlar. Bu enerji merkezlerindeki blokajlar veya dengesizlikler, fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. 5. Bölüm: Enerji akışı ve çakraların önemi. Eterik bedenin sağlıklı ve dengeli olması için enerjinin rahatça akması gerekiyor. Enerji akışı, çakralarımızın açıklığı ve meridyenlerimizin temizliği ile doğrudan ilişkili. Çakralarımız açık ve dengeli olduğunda, enerji bedenimizde rahatça akar ve fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığımızı destekler. Çakralar, eterik bedendeki enerji dağıtım merkezleri gibidir. Her çakra, belirli organlar, bezler ve duygularla ilişkili. Bir çakra blok olduğunda veya dengesizleştiğinde, bu durum ilgili organlarda veya sistemlerde sorunlara yol açabilir. Çakraların dengeli olması, enerjinin bedenimizde rahatça akmasını ve tüm sistemlerimizin uyum içinde çalışmasını sağlar. Bu denge, fiziksel sağlığımızı, duygusal dengemizi ve zihinsel berraklığımızı destekler. Eterik bedenimizdeki enerji akışını ve çakralarımızın dengesini korumak için meditasyon, enerji çalışmaları ve sağlıklı bir yaşam tarzı gibi çeşitli yöntemler kullanabiliriz. 6. Bölüm: Eterik dengesizliğin belirtileri. Eterik bedenimizdeki dengesizlikler, çeşitli fiziksel, duygusal ve zihinsel belirtilerle kendini gösterebilir. Enerji akışındaki tıkanıklıklar veya çakralardaki dengesizlikler, yorgunluk, halsizlik, motivasyon eksikliği gibi belirtilere yol açabilir. Eterik dengesizliğin diğer belirtileri arasında odaklanma güçlüğü, uyku sorunları, sindirim problemleri ve bağışıklık sisteminin zayıflaması yer alabilir. Duygusal olarak ise dengesizlik, endişe, depresyon, öfke ve korku gibi duyguların artmasına neden olabilir.
Eterik dengesizlik ayrıca aura adı verilen enerji alanımızda da görülebilir. Aura, eterik bedenimizin fiziksel bedenimizin etrafını saran elektromanyetik bir alanı ve ruh halimizi, sağlığımızı ve enerji seviyemizi yansıtır. Eterik dengesizliğin belirtilerini fark etmek, bedenimizin bize gönderdiği sinyalleri dinlememiz ve gerekli önlemleri almamız için çok önemli. Enerji şifa teknikleri, meditasyon, yoga ve sağlıklı bir yaşam tarzı, eterik bedenimizi dengelemek ve enerji akışını düzenlemek için kullanabileceğimiz etkili yöntemlerdir. 7. Bölüm Eterik Beden ve Ruhsal Farkındalık. Eterik beden, fiziksel ve ruhsal bedenler arasında bir köprü gibi. Bu enerji alanı ruhsal farkındalığımızı etkiliyor. Sezgi ve empati, eterik bedenimizle ilişkili. Ruhsal farkındalık, evrendeki yerimizi anlama yolculuğudur. Eterik bedenimiz bu yolculukta rehberlik eder. Meditasyon ve enerji çalışmaları ruhsal farkındalığımızı artırır. 8. Bölüm Eterik bedeni güçlendirmek için teknikler. Eterik bedenimizi güçlendirmek için meditasyon, yoga ve nefes egzersizleri kullanabiliriz. Bu teknikler enerji akışını düzenler ve çakraları dengeler. Doğayla bağlantı kurmak da eterik bedenimizi güçlendirir. 9. Bölüm Enerji şifa teknikleri ve eterik beden. Enerji şifa teknikleri, eterik bedendeki enerji akışını düzenleyerek fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığı iyileştirir. Reiki, Therapeutic Touch ve Quantum Touch, eller aracılığıyla enerji aktararak dengeyi sağlar. Reiki, evrensel yaşam enerjisi anlamına gelir. Uygulayıcılar ellerini kullanarak enerji aktarır. Bu enerji, tıkanıklıkları çözer ve çakraları dengeler. Bu teknikler, enerji alanını düzenleyerek dengeyi sağlar. Enerji şifa teknikleri, geleneksel tıbbı destekler. 10. Bölüm Bilimsel Perspektif, Eterik Beden ve Enerji Alanları. Eterik beden kavramı, modern bilim tarafından tam açıklanamamış olsa da, enerji alanları ve elektromanyetik aktivite üzerine yapılan araştırmalar ipuçları sunmaktadır. Kirlian fotoğrafçılığı ve GDV, enerji alanlarını görüntülemek için kullanılır. Kirlian, yüksek voltajlı elektrik akımı ile enerji alanlarını fotoğraflar. Bu fotoğraflarda auralara benzeyen ışık halkaları görülebilir. GDV, parmak uçlarından yayılan ışık parçacıklarını ölçer. GDV görüntüleri, enerji seviyesi hakkında bilgi sağlar. Meditasyon ve enerji şifa teknikleri elektromanyetik aktiviteyi etkileyebilir. Bu bulgular, eterik bedenin varlığı hakkında daha fazla araştırma yapılması için ipuçları sunuyor.
11. Bölüm: Eterik bedenin kişisel gelişimdeki rolü. Eterik beden, kişisel gelişimimiz ve ruhsal yolculuğumuzda önemli bir rol oynar. Eterik bedenimizi güçlendirerek ve dengeleyerek daha sağlıklı, daha mutlu ve daha farkında bir yaşam sürebiliriz. Meditasyon, yoga, enerji şifa teknikleri ve doğa ile bağlantı kurmak, eterik bedenimizi güçlendirmek ve kişisel gelişimimizi desteklemek için kullanabileceğimiz etkili yöntemlerdir. Eterik bedenimizi daha iyi anladıkça ve onunla çalışmayı öğrendikçe, kendi enerjimizi daha etkili bir şekilde yönetebilir ve daha tatmin edici bir yaşam yaratabiliriz. Eterik bedenimiz, potansiyelimizi gerçekleştirmek ve daha mutlu, daha sağlıklı ve daha farkında bir birey olmak için bize rehberlik edebilir. Eterik bedenimizi beslemek ve güçlendirmek, kendimize verebileceğimiz en değerli hediyelerden biridir. Bu sayede hayatı daha canlı, daha enerjik ve daha anlamlı bir şekilde yaşayabiliriz.